Merhabalar. Yine bir Osman Türkman ile Üretime Dair programıyla karşınızdayız. Bugün Gaziantep Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'mizdeyiz. Bugün size Tarım Bakanlığı tarafından küçükbaş hayvancılığa verilen temel destekler ve özellikle çoban desteği hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağız. Destekleme sürecini anlatacağız, başvuru sürecini. Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Bir tablo hazırladık. Küçükbaş kuzu oğlak desteği ile ilgili. Şimdi o tablomuzun başına geçeceğiz. O tablo üzerinde görüntülü bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. Şimdi iki bin yirmi dört yılı itibarıyla küçükbaş hayvan desteklemesinde destekleme modeli değişti. Eskiden anaç koyun ve keçiye destekleme verilirdi. İşletmenizde bulunan on beş aydan büyük, küpeli, kayıtlı, sizin üzerinize kayıtlı işletmede olan anaç koyun ve keçiler destekleme dönemlerinde ilçe tarım müdürlüğündeki personel arkadaşlar tarafıyla tarafından gelip yerinde tespit edilerek onlar destekleme kapsamına alınıyordu daha önceki yıllarda. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla destekleme modeli Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından değiştirildi ve destekleme kuzu ve oğlağa verilecek dendi ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle kuzu ve oğlağa destekleme verilmeye başlandı. Buradaki amaç bakanlığın daha ziyade kuzu oğlakların hemen satılmaması, kuzu oğlakların özellikle doğa, doğduğu işletme tarafından kayıt altına alınması, onların aşılarının yapılması, dolayısıyla aşıyla beraber ölümlerin de önüne geçilmesi ve dolayısıyla bu süreçte de en azından kuzu ve oğlaklar doğduktan sonra da dört ay bir mecburiyet şartı var ve dört ayda işletmede kalmasını sağlamak amacıyla kuzu ve oğlaklara ödenmesi kararlaştırıldı. Tabii şimdi şöyle bir şey, bazen destekleme modelleri değiştiğinde üreticiler ya keşke anaç kalsaydı, kuzu oğlağa geçilmeseydi deniyor. Bunlar denebilir ancak bakanlık böyle bir karar vermiş. Mevcut duruma biz de uyacağız, uymaya çalışacağız. Dolayısıyla biz bugün burada size kuzu oğlak desteğinde yapmamız gerekenlerle ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi bu işin içerisinde olmayanlar için öncelikle bir e, giriş yapalım. E, küçükbaş hayvan desteği alabilmeniz için öncelikle bir işletmeniz olması lazım. O işletmede anaç, koyun ve keçilerinizin olması lazım ki en az destekleme veyahut da birliğe kaydolabilmek için yirmi beş tane. İşletmenizi ilçe tarım müdürlüklerinize açtırıyorsunuz. Açtırdıktan sonra hayvanlarınızı üzerinize, eğer küpeliyse aldığınız yerden üzerinize ilçe tarım müdürlüğü aracılığıyla geçiriyorsunuz. Eğer küpesizse de ilçe tarım müdürlüğüne başvurarak işletmeyi açtırdıktan sonra, işletmeyi de zaten ilçe tarım müdürlüğü açacak. Ondan sonra söz konusu koyun keçilerinizi küpeleterek kayıt altına alıp ve kendi işletmenizde kendi üzerinize kaydını yaptırıyorsunuz. Bunu yaptırdıktan sonra destekleme de alabilmek için İlçe Tarım Müdürlüğü'nden hayvan listenizi alıyorsunuz. Bulunduğunuz ildeki koyun keçi yetiştiricileri birliğine müracaat ediyorsunuz. O listede en az yirmi beş tane anaç koyun veyahut da keçi olması lazım. Ee, il, e, Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'ne müracaat ediyorsunuz ve birliğe üyeliğinizi yapıyorsunuz. Dolayısıyla ondan sonra da destekleme süreçlerini takip ediyorsunuz. Dolayısıyla bu e, işlemleri yaptıktan sonra e, siz e, koyun ve keçi yetiştiriyorsunuz. Dolayısıyla da desteklemeye de eğer şartlarını taşıyorsanız, ondan sonraki süreçteki şartları taşıyorsanız almaya hak kazanıyorsunuz. Şimdi kuzu ve oğlak desteği iki bin yirmi beş yılında peki rakam nedir? Şimdi iki bin yirmi beş yılında her doğan, işletmenizde doğan her kuzu ve oğlak için üç yüz T L temel destek var. Bunun olması için bir hayvanı ilçe tarım müdürlükleri aracılığıyla küpeletip kayıt altına almanız lazım. Yine bakanlığın belirtmiş olduğu il, ilçe tarım müdürlükleri tarafından e, belirtilen aşıların ilçe tarım müdürlükleri tarafından yapılıp sistemde olması lazım. E, dolayısıyla biz işletmemizde doğan kuzu ve oğlakları bu anlamda öncelikle küpelendireceğiz. Ee, ve aşılarını yine zaten küpe yapan arkadaşlar, ilçe tarım müdürlüğündeki teknik arkadaşlar, veteriner hekim, veteriner sağlık teknikeri, teknisyen arkadaşlar küpelerini de yaparken beraberinde aşılarını da yapıyorlar, sisteme kaydediyorlar. Dolayısıyla siz bu işlemi yaptıktan sonra destekleme almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Tabii şöyle bir durum da var. Özellikle Bazı illerde, bazı bölgelerde küpelemelerde çok gecikmeler oluyor. Bununla ilgili bizim ilimizde de üreticilerimiz bize söylüyorlar. Farklı illerde de benzer sıkıntılar olabiliyor. Bununla ilgili özellikle ilçe tarım müdürlükleriyle, birliğinizle istişare halinde olup özellikle mesela destekleme ne zaman bitecek? İşte Kasım ayı sonu destekleme müracaatları ne zaman bitecek? Kasım ayı sonu itibariyle. Kasım ayı sonuna kadar işletmenizde bulunan küpesiz kuzu ve oğlaklarınızı, küpesiz hayvanlarınızı kayıt altına aldırmaya çalışın. Özellikle bu önemli. Kuzu ve oğlaklarımızı kayıt altına aldık. Aşıları yapıldı. Kuzu ve oğlağa iki bin yirmi beş yılı için her doğan ve küpelenen kuzu ve oğlağa üç yüz T L temel destek var. Yani doğan, kayıt altına küpelenerek alınan, aşıları yapılan her kuzu ve oğlağa üç yüz lira temel destek var. Şimdi diyelim ki üç yüz lira temel desteği her hayvan aldı. Ondan sonra eğer bulunduğunuz ildeki birliğiniz birinci derece üretici birliği sertifikasına, belgesine sahipse her kuzu ve oğlak üç yüz liraya ilaveten altmış lira daha destek alacak. iki bin yirmi dört yılı sonu itibarıyla Türkiye'de yaklaşık on üç bin tane birlik, oda ve kooperatif var. Bu belgeyi almaya hak kazanan yüz otuz civarında oda, birlik ve kooperatif oldu. Ee, koyun keçi yetiştiricileri birlikleri içerisinde de yanılmıyorsam on tanesi bu belgeyi almaya hak kazandı. Gaziantep Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliğimizde e, Türkiye'de bu belgeyi almaya hak kazanan birliklerden bir tanesiydi. Dolayısıyla Gaziantep için söylüyorum. Ee, geçen sene üreticilerimiz aldı. Bu yıl daha açıklanmadı. yirmi yedi Kasım'da, yirmi yedi Ekim'de açıklanacak sonuçları hangi, çünkü orada Tarım Bakanlığı'nın üretici örgütleriyle ilgili bir puanlama kriteri var. Birlikler, odalar, kooperatifler müracaatlarını yapıyorlar. O puanlama kriterlerine göre bakanlığın istemiş oldukları evrakları sisteme yüklüyorlar ve bakanlık ondan sonra değerlendirme yapıyor. O e, yüklenen evraklara göre birliğin yapmış olduğu çalışmalara, üyelere yapmış olduğu faydaları içeriyor o evraklar ve dolayısıyla e, ona göre bir puanlama yapıyor. E, ona göre bu belge veriliyor. iki bin yirmi dört yılında Gaziantep Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliğimiz o belgeyi almıştı ve tüm Gaziantep'teki üreticiler temel desteğe ilaveten normal birlik e, aracılığıyla O birinci derece üretici birliği olmamız nedeniyle o desteği de almışlardı. iki bin yirmi beş yılı için de yirmi yedi Ekim'de açıklanacak. İnşallah biz yine o belgeyi almaya hak kazanacağız ve dolayısıyla üç yüz liraya altmış lira daha eklenmiş olacak. Yine söylüyorum, bu üretici birinci derece üretici birliğinden dolayı oluşacak altmış lira destek eğer birliğiniz bu belgeyi almaya hak kazanmışsa veriliyor. Ondan sonra bir diğer destek yüz baş altı anaç koyun keçi desteği üç yüz lira. Yani sizin işletmenizde ki anaç koyun keçi sayınız, ilçe tarımda kayıtlı sayınız yüzün altındaysa siz küpeletmiş olduğunuz her kuzu ve oğlağa üç yüz lira artı altmış lira eğer üretici birliği birinci derece üretici birliği belgesi almışsa altmış lira artı üç yüz altmış oldu. Artı üç yüz lira da işletmedeki anaç koyun keçi sayınız yüzün altındaysa üç yüz lira da buradan gelecek, altı yüz altmış lira oldu her kuzu ve oğlak için verilecek olan destek. Şimdi bu yüz baş altı anaç koyun keçi için özellikle şuna dikkat etmemiz lazım. Ahırımızda doksan tane koyun keçimiz olabilir. Ancak İlçe Tarım Müdürlüğü'nde geçmiş yıllara ait eğer biz anaç koyun keçilerimizi sattıysak, onları düşürmediysek, güncellemediysek, İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeki hayvan sayımız fazlaysa, ahırımızda yüz taneden az da olsa resmiyette olan rakam dikkate alınacağı için o yüzden buradaki bu destekten faydalanamayız. Bundan dolayı yapmamız gereken, eğer ilçe e, ahırımızdaki anaç koyun keçi sayımız yüzün altındaysa ilçe tarım müdürlüklerine de gidip hayvan sayımızı güncelleyip güncel hayvan e, sayımızı dikkate alınmasını sağlayacağız ve dolayısıyla biz bu işlemi yaptığımız takdirde eğer yüzün altındaysa anaç koyun keçi sayımız normal temel desteğe ilaveten üç yüz lira daha destek almış olacağız. Eğer anaç hayvan sayımız yüzün üzerindeyse, ilçe tarımda kayıtlı anaç hayvan sayımız yüzün üzerindeyse biz bu üç yüz lira desteği alamayacağız. Bir diğer desteğimiz, işletme sahibi bayansa veyahut da işletme sahibi erkek olup kırk bir yaşından gün almamış ise yukarıdaki desteklere ilaveten kuzu ve oğlak başına iki yüz on T L daha Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından destek veriliyor. Bayanlarda yaş şartı aranmıyor. Eğer işletme sahibi bayansa on dokuz yaşında olabilir, yirmi yaşında olabilir, altmış yaşında olabilir. Dolayısıyla bu her doğan kuzu ve oğlak başı iki yüz on T L'yi hayvanlarını küpeletip kuzu ve oğlaklarını küpeletmek kaydıyla, aşılarını yaptırmak kaydıyla yukarıdaki desteklere ilaveten iki yüz on T L daha alıyor. Eğer kırk bir yaşından gün almamış erkekse işletme sahibi yine bu desteği almaya hak kazanıyor. Dolayısıyla burada eğer işletmedeki anaç koyun keçi, Gaziantep için bunu söylüyorum, İşletmedeki anaç koyun keçi sayımız yüzün altındaysa her kuzu ve oğlak başı doğa, doğan ve küpelettiğimiz, aşılattığımız her kuzu ve işletmemizde de dört ay küpelettikten sonra doğduğu tarihten sonra dört ay kalma kaydıyla her kuzu ve oğlağa üç yüz T L temel destek, altmış T L birinci derece üretici örgütü belgesine sahip olduğumuz için Gaziantep'te altmış lirada, burada üç yüz altmış lira. Eğer işletmemizde anaç hayvan sayımız yüzden azsa altı yüz altmış lira yapıyor ve eğer işletme sahibi bayansa veya erkek olup kırk bir yaşından gün almamışsa iki yüz on lira da buradan geliyor. Yani toplam destek üç yüz altmış, üç yüz lira da buradan, altı yüz altmış, iki yüz on lira da buradan sekiz yüz yetmiş liraya kadar destekleme verilebiliyor. Ama kime veriliyor? İşletme sahibi bayansa veyahut da kırk bir yaşından gün almamış erkekse, işletmesindeki anaç koyun keçi sayısı yüzün altındaysa. Diyelim ki işletmesindeki koyun keçi sayısı yüzün altında ama kuzu oğlağı yüz otuz tane olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bu desteği alır. Dolayısıyla biz Gaziantep'te doğan her kuzu ve oğlağa küpelenmek ve aşılanma kaydıyla üç yüz lira temel destek, altmış lira da birlik birinci derece üretici birliği olduğu için buradan alıyor. üç yüz altmış lira herkese ödenmiş olacak. İşletmedeki anaç hayvan sayımız üç yüz, yüzün altındaysa üç yüz lira da buradan eklenecek üç yüz altmış liraya. Eğer işletme sahibi bayansa veyahut da kırk bir yaşından gün almamış erkek ise iki yüz on lira da buradan eklenecek, sekiz yüz yetmiş liraya kadar destekleme çıkıyor. Burada bir de şunu unutmamamız lazım. İşletmenizdeki doğan kuzu ve oğlak sayınız anaç resmiyette adınıza kayıtlı anaç hayvan sayınızın bir buçuk katından fazla olmayacak. Yani diyelim ki sizin işletmenizde elli tane anaç hayvan varsa Diyelim ki bu yüz her koyun veyahut da keçi ikiz doğurdu. elli tane anacınız, yüz tane de yavrusu oldu. Bunun yüz tanesi küpelenir, yüz tanesi aşılanır. Ancak destekleme kapsamına yetmiş beş tanesi gider, girer. Yani anaç hayvan sayınızın maksimum bir buçuk katına kadar olan kısmına destekleme verilir. Şimdi bir diğer desteğimiz de sürü yöneticisi desteği, e, diğer ismiyle e, hepimizin bildiği çobanlık desteği. Şimdi özellikle küçükbaş hayvancılıkta değerli arkadaşlar en büyük sorunumuz, en büyük sıkıntımız e, sigorta e, sıkıntılarımızdan bir tanesi sigorta problemiydi. Bunu özellikle ne zaman nerede otursak hep sizler dile getirdiniz, bizler dile getirdik, anlatmaya çalıştık. E, sadece biz değil, yani bu sektörün içerisinde olan e, diğer birlikler, e, sektörün içerisinde biraz e, hemhal olan kişiler bunu mümkün mertebe dile getirmeye çalıştık ve dedik ki çobanların sigortasının devlet tarafından karşılanması. Geldiğimiz an itibarıyla iki bin yirmi beş yılı için çobanların sigortası direkt devlet tarafından karşılanmıyor. Ancak burada şöyle bir şey yapıldı. Sürü yöneticisi desteği resmi ismiyle ama halk arasında bizim söylemimizle çobanlık desteği tutarı yıllık seksen bir bin liraya kadar çıkartıldı. Peki seksen bir bin lirayı kim alacak, nasıl alacak? Şimdi bu tarafına bakalım. Şimdi seksen bir bin lira bizim gönlümüzden yatan rakam mı? Aslında değil. Bizim gönlümüzden yatan rakam tüm hayvancılık yapan işletmelerin, başta da küçükbaş hayvancılık olmak üzere her aileden bir kişinin sigortasının devlet tarafından karşılanması. Ama devlet burada onu yapmıyor. Diyor ki sen git sigortanı yatır, ben sana destek olacağım. Şimdi devlet seksen bir bin lira iki bin yirmi beş yıl için diyor ki ben çobanlık desteği, sürü yöneticisi desteği vereceğim. Peki iki bin yirmi beş yılında bir vatandaş e, çoba, e, sigortasını, Bağkur'unu yatırayım derse kaç para yatırması lazım? sekiz bin altı yüz lira civarında bir aylık prim yatırması lazım. Eğer bu primi de düzgün bir şekilde yatırıyorsa, düzgün bir şekilde yatırıyorsa, bu yani hani gününü geçirmeden yatırıyorsa bu yedi bin altı yüz elli liralar civarına denk geliyor. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılında bir çoban arkadaşımız, bir üretici arkadaşımız Tarım Bağkur'unu, tarım sigortasını düzgün bir şekilde yatırırsa yıllık yaklaşık doksan iki bin lira civarında sigorta Bağkur primi on iki aylık ödemek zorunda. doksan iki bin lirayı ödeyecek. Karşılığında seksen bir bin lira çobanlık desteği Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tekrar alınacak. Yani cebimizden çıkan para doksan iki bin lira. Bize geri iade edilecek para seksen bir bin lira. Arada yaklaşık bir on bir bin lira civarında bir fark var. Tabii biz bunu diyelim ki iki bin yirmi beş yılı içerisinde ödeyeceğiz. Ama iki bin yirmi altı yılında seksen bir bin lira bize gelecek. Hani ya daha geç geliyor. Evet, daha geç geliyor. İşte keşke bunu Tarım Bakanlığı tamamını ödese, hiç bizi katmasa, keşke bunu yapsa. Biz de aynısını söylüyoruz. Ancak geldiğimiz an itibariyle burada şunun için biraz önemli. Yani geçen sene otuz altı bin liraydı. Yani otuz altı bin liradan seksen bir bin liraya çıkmış olması veyahut da bizim bir yılda yatıracağımız doksan iki bin liranın seksen bir bin lirasının tekrar geri verilecek olması, hani kötünün iyisi derler ya, yani en azından geldiğimiz an itibarıyla bir katkıdır. Peki bu sürü yöneticisi desteğini seksen bin lirayı, seksen bir bin lirayı herkes mi alacak? Herkes almayacak. Bir, burada da yine şartlar var. Öncelikle ilgili üretici arkadaşın en az ilçe tarımda üzerine kayıtlı yüz tane anaç koyun ve keçisinin olması lazım. En az. yüz tane anaç koyun ve keçinizin olması lazım. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla da işletmenizde doğan en az yüz elli tane kuzu ve oğlağa küpe taktırıp aşı yaptırmış olma şartı var. Yani dolayısıyla işletmenizde yüz elli tane e, kuzu ve oğlağa küpe taktırıp aşı yaptırırsanız buradaki şartlardan bir tanesini yerine getirmiş olursunuz. Bir diğer şart nedir? İçinde bulunduğumuz yıl, yani iki bin yirmi beş yılı, iki bin yirmi beş yılında da biz e, S G K'ya Tarım Bağkur'umuzu en az altı ay ara vermeden yatırmış olmamız lazım. Çünkü yıl sonunda biz ilçe tarım müdürlüğüne e, çobanlık desteği, sürü yöneticisi desteği için S G K'dan doküman aldığımızda o doküman da görünecek. altı ay ara vermeden e, sigortasını, Tarım Bağkur'unu yatırmış olduğu görülecek ve borcunun da olmaması isteniyor. Dolayısıyla bir, en az yüz elli tane kuzu ve oğlağımız olacak, küpelenecek, aşılanacak. İki, içinde bulunduğumuz yıl, yani iki bin yirmi beş yılı için en az altı ay ara vermeden e, Tarım Bağkur'umuzu veyahut da yeni ismiyle sigortamızı, S G K'mızı ödemiş olacağız.
Üçüncüsü ise sürü yöneticisi sertifikamızın veyahut da diğer ismiyle çobanlık sertifikamızın olması lazım üçüncü maddede. Ee, sürü yöneticisi sertifikasını nereden temin edebiliriz? Sürü yöneticisi sertifikalarını mesela Gaziantep'te biz birlik olarak sürü yöneticisi kurslarını Halk Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa açıyoruz. Kursları biz kendimiz organize ediyoruz. Kendi e, birliğimizin toplantı salonunda kursları birlik personellerimiz tarafından veriliyor ve biz Halk Eğitim'le beraber, Milli Eğitim'le beraber bu kursları düzenliyoruz. Bu kurslara katılan üreticilere de e, kursun sonunda yapılan sınavda da başarılı olanların hepsini de e, sürü yöneticisi sertifikalarını almaya hak kazanıyorlar. Bunlar E-Devlet'te bunu görüyorlar. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Halk Eğitim Bakanlığı'nın sitelerinde de bu görülüyor. Dolayısıyla bir birliğinize müracaat ederek e, böyle bir kursa katılmayı talep edebilirsiniz. İlçe Tarım Müdürlükleri dönem dönem açıyor, Tarım İl Müdürlükleri dönem dönem açıyor. Tarım İl İlçe Müdürlüklerine müracaat edebilirsiniz. Halk Eğitim Müdürlükleri dönem dönem açıyor. Milli Eğitim zaten ilçe tarım da yapsa, birlikler de yapsa Halk Eğitimle Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa yapıyorlar. Ve dolayısıyla Halk Eğitimi veyahut da Milli Eğitim Müdürlüklerine müracaat ederek böyle bir kurs açtıkları takdirde o kursa müracaat edebilirsiniz. Biz Gaziantep'te bu yıl açtık. Yine bugünlerde yine açacağız ve her yıl birlik olarak kendi kurslarımızı açıp başvuru yapmak isteyen, katılmak isteyen üreticiler geliyorlar, müracaatlarını yapıyorlar. Onları sisteme kaydediyoruz ve onlar gelip burada kursa katılıyorlar. Kursun sonucunda başarılı olanlar o belgeyi almaya hak kazanıyorlar. Hayvanı olsun olmasın her e, vatandaş bu açılan kurslara gelip gönül rahatlığıyla kaydolabilir. İlla hayvanı olması mecburiyeti yoktur. Bilginiz özellikle olsun. Ee, ve e, o üç tane şart da yerine geldikten sonra e, Aralık ayında sürü yöneticisi desteklemesi müracaatları başlar. İlçe Tarım Müdürlükleri aracılığıyla, birlikler aracılığıyla üreticilere bu duyurulur ve e, desteklemeden şartları taşıyıp desteklemeden faydalanmak isteyen e, üreticiler il ilçe tarım müdürlüklerine gidip başvurularını yaparak e, çobanlık desteği veyahut da sürü, des, e, sürü yöneticisi desteğinden faydalanmalarını e, bu şekilde talep edebilirler. Burada özellikle e, destekleme, kuzu oğlak desteğini ve sürü yöneticisi desteğini anlatmaya çalıştık. Nasıl olması gerektiğiyle ilgili sizlere bilgi vermeye çalıştık. Burada Sürü yöneticisi desteği alabilmeniz için S G K'ya gittiğinizde arkadaşlar özellikle unutmayın. S G K'ya çobanlık koduyla girişinizi yaptırın. Orada iş kodları var. İşte inşaatta çalışıyor, yok şoförlük yapıyor. Burada özellikle ben hayvanlarıma bakıyorum, çobanlık yapıyorum. Beni çobanlık kodundan S G K girişimi yapın veyahut da sürü yöneticisi kodundan girişimi yapın. Bunu özellikle e, unutmayın. E, işletme sahibi kendisi bu belgelere sahip olup müracaat edebilir. İşletme sahibinin eşi veyahut da çocuğu bu belgelere sahip olup müracaat edebilir. İşletme sahibi yabancı birisini işletmesinde çalıştırıp e, bu şartları taşımak kaydıyla e, müracaat ettirebilir. E, destekleme işletme sahibinin hesabına yatar. Çobanlık desteği işletme sahibinin hesabına yatar. Artı köylerde diyelim köyün sürüsünü güden çoban arkadaşlar vardır. Mesela onlar da e, köy sürüsü güttüğüne dair muhtarda onaylattığı, imzalatacağı bir iki tane evrak var. O evrakları örnek veriyorum yaptırarak e, köyün sürüsünü güttüğüne dair yine bu şartları e, taşımak kaydıyla e, en az altı ay S G K'sını ödeyip sürü yöneticisi sertifikasına da sahip olmak kaydıyla e, köyün sürüsünü güden çobanlar da e, bu desteklemeden bu şekilde <clears throat> faydalanabilir. Ee, özellikle iki bin yirmi beş yılındaki kuzu oğlak desteği bu şekilde. Bir de şöyle bir e, özellikle üreticiler arasında e, bir durum var. E, eskiden mesela destekleme yıl, destekleme başvuruları yılda bir defa alınırdı. Şu anda destekleme başvuruları yılda iki defa alınıyor. Bazı üretici arkadaşlar ya destekleme yılda iki defa mı verilecek diyorlar. Hayır, destekleme yılda bir defa verilecek. Yılda iki defa müracaat alınmasının nedeni şu. Diyelim ki birinci döneme kavuşmayan bir üretici varsa küpelemeden dolayı kendisi müracaat etmemiş olabilir, sistemde aşı ile ilgili sıkıntısı olabilir ve dolayısıyla mağdur olmaması için ikinci dönem destekleme müracaatları yapılıyor. Dolayısıyla küpeletmiş olduğunuz, kayıt altına almış olduğunuz kuzu oğlak için destekleme bir defa verilecek. İki dönemde destekleme veriliyor ama <clears throat> o ilk destekleme müracaatına kavuşmayanlar veyahut da o desteklemede o şartları taşımayanlara ikinci destekleme döneminde bir hak veriliyor ve ikinci destekleme döneminde ödeniyor. Dolayısıyla bir hayvana bir defa destekleme veriliyor. Yani yılda destekleme iki defa verilecek ama bir hayvan için iki defa değil. O yüzden destekleme yılda bir defa verilecek ama destekleme dönemi iki defaya çıkarıldı.
Ee, destekleme müracaatları şu an başladı, ee, devam ediyor. Bulunduğunuz ildeki koyun keçi yetiştiricileri birliklerine müracaat ederek destekleme müracaatlarınızı yaptırabilirsiniz. Kasım ayı sonu itibarı, Kasım ayının sonuna kadar bu işlemleri, destekleme müracaatınızı yaptırabilirsiniz. İşletmenizde diyelim ki şu anda kuzu oğlaklarınız, hayvanlarınız küpesiz olabilir. Yine de gelin birliğe, yani desteğinizi, müracaatınızı yapın. Sonradan da küpeletebilirsiniz. Sonradan da aşılamalarını yaptırabilirsiniz. Ee, özellikle son başvuru tarihini mümkün mertebe e, geçirmeyelim. E, mevcut e, durum bu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı yılları için e, yeni destekleme modeli bu şekilde kuzu ve oğlağa veriliyor. Verilecek olan rakamlar bunlar. E, bu önümüzdeki sene tabii bu rakamlar yine artacak, yine değişecek. Biz de bu e, destekleme modeliyle ilgili, destekleme miktarları ile ilgili ve özellikle sürü yöneticisi desteğinde yapılması gerekenlerle ilgili dilimizin döndüğünce bu programda bunu sizlere anlatmaya çalıştık. Amacımız sizi doğru bilgilendirmeye çalış, çalışmak. Belki biraz anlattıklarımız uzun oluyor ama hani sektörün içerisinde olanların takıldığı yerler oluyor. Sektörün içerisinde olmayan arkadaşlar ya ben desteklemeyi nasıl alacağım diyenler oluyor. Onlar için özellikle bu programda iki bin yirmi beş yılı kuzu oğlak desteğini anlatmaya çalıştık. Her zaman söylediğimiz gibi Osman Türkman ile Üretime Dair programıyla beraberdik. Gaziantep'te Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'mizde idik bugün bu programda. Varsa bir kusurumuz, bir hatamız, o da affola diyoruz. Görüşmek üzere.